Evet arkadaşlar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle yasal uyarıyı gösterelim ve yavaş yavaş videomuza başlayalım. Yeni bir halka arz geldi. Armada Gıda Sanayi halka arzı, Yayla Gıda'dan sonra büyük bir gıda hissesi daha borsada halka arz oluyor. Evet, Armada Gıda halka arz oluyor ve bugün Armada Gıda halka arzını size anlatacağız, aktaracağız. Evet, talep toplama bilgilerine bakalım. Dağıtım şekli sabit fiyat, bireysele eşit dağıtım. Talep tarihi yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi Aralık iki bin yirmi dört. Ödeme şekli nakit veya teminat. Halka arz fiyatı kırk T L. Bu fiyat pahalı mı ucuz mu? Karşılaştıracağız arkadaşlar. Dağıtılacak miktar elli dört milyon dokuz yüz doksan altı bin, yani elli beş milyon diyelim yuvarlak. Fiyat istikrarı var. Düşünülüyor daha doğrusu. Arz büyüklüğü iki milyar yüz doksan dokuz milyon sekiz yüz kırk bin. Katılıma uygun değil. İşlem kodu A R M G D. Evet arkadaşlar, halka arz bireysel eşit dağıtım olduğu için halka arz menüsünden katılacaksınız bu arza. Katılmak isteyenler, tabii katılmayı düşünenler. Tahsisat oranları yüzde altmışını yurt içi bireysele ayırmışlar. Yani yirmi yedi milyon dört yüz doksan sekiz milyon lotu, e, yurt içi bireysele, küçük yatırımcıya ayırmışlar. E, yüzde otuz dokuzunu yani on yedi milyon sekiz yüz yetmiş üç bin yedi yüz adedini yurt içi kurumsal ayırmışlar. yüzde birini de yani dört yüz elli sekiz bin üç yüzünü de şirket çalışanlarına ayırmışlar. Ya burada kurumsallar epey pay alacaklar. Tahtanın kaderini de bence, e, küçük yatırımcılar kadar en az, e, kurumsallar belirleyecektir. Kaç lot düşer, ne kadar yatırayım? iki yüz bin başvuru gelirse yüz kırk lot beş bin altı yüz, üç yüz bin başvuru gelirse doksan iki lot üç bin altı yüz seksen, dört yüz bin başvuruya yetmiş lot iki bin sekiz yüz, beş yüz bine elli beş iki bin iki yüz ve altı yüz bine kırk altı bin sekiz yüz kırk. Son iki halka arzdaki tavanları da karşılaştırarak düşüneceğiz. Tavan yapar mı yapmaz mı, bundan bahsedeceğiz. Hangi banka ve kurumlar var arkadaşlar? Gördüğünüz resimlerde gördüğünüz bankalar, e, ve kuruluşlar var. Şirketi tanıyalım. Neden halka arz? yüzde elli yatırım amaçlı, yüzde elli de işletme sermayesi. Çünkü devasa borçları var. Hukuksal sorunlar önemli bir sorunu yok. Kredi, teminat, ipotek, maalesef fabrika ve üretim tesisleri üstünde çeşitli ipotekler var. Kredi, büyük krediler var ve bu krediler, bu büyük kredilerin üzerinde kefaletler ve teminatlar var. Yani gerçekten epey borçlu bir şirket. Nerede işlem görecek? Yıldız Pazar'da ve şirket bin dokuz yüz doksan üç yılında kurulmuş. Şirket bakliyat, hububat, diğer gıda, imalat, ihracat ve ithalatı yapıyor. Yayla gıda gibi. Şirketin avantajları artan talep, sektör oyuncusu olması ve ihracatçı olması. Yeni fabrikası, yatırımları, zincir marketlere üretim yapması. Şirketin dezavantajları dövizdeki dalgalanmalar, iklim şartları, çünkü bir gıda hissesini iklim şartları doğrudan ilgilendiriyor. Rekabet, çünkü bununla beraber bunun gibi dört tane daha büyük, e, bunun rakibi olan, e, şirket var.
Hububat bakliyat şirketi var. Talepte düşüş, artan maliyetler, ham madde sorunları ve ciddi borçluluk. Temettü politikası yok. Evet, şirkete baktığımız zaman varlıkları iki bin yirmi birde üç nokta üç milyarmış, yirmi ikide üç buçuk olmuş, yirmi üç, e, sonunda yirmi ikide üç buçuk, yirmi üç sonunda üç nokta altı milyar olmuş, çok da değişmemiş. otuz Eylül iki bin yirmi dört itibariyle ise dört buçuk milyar dur-, e, dönem varlığı var. Bunun altı yüz doksan altı milyonu nakit, e, bir nokta dört milyar ticari alacak. Geçen sene bu yedi yüz elli üç milyonmuş. E, iki milyarı da stok, ondan önce de iki milyar stoğu varmış. yirmi birde de iki milyar stoğu varmış. Yani neredeyse üç dört senedir sürekli iki milyar stoğu var. Tabi burada stok, e, devir hızını filan görmek lazım. E, peşin ödenmiş şu bu derken dört buçuk milyarlık bir dönem varlığı var. Duran varlığına baktığımız zaman bir nokta iki milyar yirmi birde dönem, duran varlığı var. yirmi ikide bir nokta sekiz milyar olmuş. yirmi üçte iki nokta iki milyara çıkmış. yirmi dörtte de iki nokta üç milyar duran varlığı var. Bunun, e, iki nokta üç milyarı zaten maddi duran varlık. Yani maddi duran varlıklarına değerleme yapmış. Zaten pek çok da değerleme kapı atmıştı. E, kapta görebilirsiniz. Toplam varlıklar dört buçuk milyardan yirmi ikide beş nokta dört milyar, yirmi üçte beş nokta sekiz milyar ve yirmi dörtte altı nokta dokuz milyar. Bu da stok artışı var. Değerlemelerden gelmiş. Yani büyüme daha çok değerlemelerden gelmiş diyebiliriz. Kaynaklara baktığımız zaman borçlara iki bin yirmi birde üç nokta bir, sonra üç nokta üç, sonra üç nokta iki, sonra üç nokta sekiz sanırım. Tam göremiyorum. üç nokta üç de olabilir. Ee, üç nokta iki, üç nokta sekiz milyar olması lazım. Evet. üç nokta sekiz milyar. Uzun vadeli de bir nokta bir milyar borcu var. Toplam dört nokta dokuz, beş milyar, evet beş milyardan fazla borcu var arkadaşlar şirketin. Tabii, e, dönem varlıkları dört buçuk milyar olduğu için stokları pozitif. Yani dönem varlıkları kısa vadeli borçları ödemeye yetiyor. E, duran varlıkları da yine aynı şekilde uzun vadeli borçları ödüyor. Öz kaynaklar ise bir nokta iki milyarmış yirmi birde. yirmi ikide, e, bir nokta dört milyar olmuş. yirmi üçte bir nokta altı milyar olmuş. yirmi dörtte bir nokta sekiz, bir nokta dokuz milyar diyelim. Yani öyle çok büyük bir öz kaynak büyümesi, e, yok şirkette. üç yüz milyon, dört milyon civarında bir büyüme olmuş. Her ne kadar, e, varlıkları büyüse de a-, aynı şekilde borçları da büyümüş şirketin. Gelir tablosuna baktığımızda önemli, önemli bir ki-, kısım burası. Hasılat iki bin yirmi birde altı nokta iki milyar, yirmi ikide yedi nokta yedi milyar, yirmi üç, e, yirmi birde Ocak Aralık arası arkadaşlar, e, sekiz milyar sanırım. sekiz milyar mı? Tam da göremiyorum. beşte bir olabilir. yirmi üç yılında beş nokta sekiz milyar ve yirmi dört yılında beş nokta dört milyar olmuş. Esas faaliyet karı beş nokta doksan altı milyonmuş yirmi birde. yirmi ikide dört yüz altmış milyon.
E, yirmi birde yine, e, yirmi ikide pardon, yirmi ikide, e, dört yüz altmış milyon, yirmi birde dokuz yüz yirmi dört milyon, yani düşüş olmuş yirmi bire göre. yirmi üçte beş yüz doksan dört milyon olmuş otuz Eylül'e kadar. Şimdi ise altı yüz seksen yedi milyon, altı yüz seksen yedi milyon mu? altı yüz on yedi milyon. Tam burayı göremiyorum ama çünkü gerçekten berbat bir bilanço atmışlar. Görünmüyor. Sanki okumayalım diye yapmışlar. İnanılır gibi değil. altı yüz seksen yedi milyon civarı sanırım. Evet. E, finansman giderleri tabii epey var. yedi yüz seksen altı milyon finansman gideri var. Sürdürülen vergi öncesi kar ve dönem karı. Dönem karı altı yüz altmış beş, sonra on sekiz milyoncuk yirmi ikide. E, yirmi birde iki yüz altmış dört milyon, e, yirmi üçte iki yüz seksen altı milyon, yirmi dörtte dört yüz on bir milyon. Yani karlılık iki yüz milyon civarında. Yani neredeyse sermayesi kadar anca kar elde edebilmiş. Öyle çok devasa bir karlılığı yok. Pay başına kazanç dört seksenmiş, yirmi dokuz kuruşa düşmüş yirmi ikide. yirmi birde çok iyiymiş. E, yirmi birde yine bir yirmi görünüyor. E, yirmi üçte bir otuz ve en son bir seksen yedi. Tabii sermaye artışına da gidecek. Evet, burada gördüğümüz gibi yurt içi çarpanlarına göre fiyat tespit raporunda yüz yetmiş altı milyon dolar bulunmuş. Yurt dışı çarpanlara göre üç yüz otuz yedi milyon dolar bulunmuş. İ N A'ya göre, indirgenmiş nakit akışına göre yüzde elli oraya ağırlık vermişler. E, geleceği bilemiyoruz tabii. dört yüz on milyon da burası var. Hepsini yek-, yekunen topladığımızda, evet, yekün, e, üç yüz otuz üç milyon. iki yüz elli üç milyon iskontolu öz sermaye değeri var. Yani şirketin öz sermaye değeri on bir milyar altı yüz milyon. on bir, pardon, on bir milyon altı yüz bin, e, doğru, on bir nokta altı yüz milyon. Evet, on bir nokta altı yüz, e, milyon. Pay değeri elli iki lira yetmiş dört kuruş. Neye göre elli iki lira yetmiş dört kuruş? Halka arz iskontosu ise yüzde yirmi dört olmuş. İskontolu öz sermaye değeri sekiz nokta yedi milyar, kırk liradan satılıyor. Yani şirketin on lira bile defter değeri yok. Bakın on lira bile defter değeri yok. beş milyar neredeyse varlıkları kadar borcu var. Sermayesi kadar anca kar elde etmiş ama elli iki lira yetmiş dört kuruş olması gerekiyor denmiş. En, gerçekten enteresan. Yani bakın ödenmiş sermayesi iki yüz on dokuz milyon. Öz kaynağı bir nokta sekiz milyar, e, sanırım. Yani bu böldüğü zaman on lira bile çıkmıyor. sekiz buçuk dokuz lira civarında bir defter değeri var. Şirket kırk liradan satılıyor. E, bunlar da gelmiş on bir nokta elli iki lira olması gerekiyor demiş. Peki neye göre elli iki lira? Gelelim gıda içecek sektörüne. Bakın gıda içecek sektörüne baktığımız zaman bu arada şirketin, e, piyasa değeri, defter değeri beşten bile daha yüksek. Ya bakın burada piyasa değeri, defter değeri altıdan daha yüksek olan bir Ser Gıda var, o da spek hisse. Bir Kent var, o da spek hisse. Bir de Tetemet var, o da spek hisse. Yani bu spek hisseleri saymazsan şu an piyasadaki şu haliyle piya-, piyasa değeri, defter değeri en yüksek gıda hissesi olacak. Peki en yüksek gıda, piya-, piyasa değeri, defter değeri en yüksek gıda hissesi olmayı hak eden neyi var bu şirketin? Yani, e, bu şirket daha mı yüksek karlar elde etmiş Ülker'den mesela? Coca-Cola'dan daha mı çok kar elde etmiş? Yani gelin Coca-Cola'ya bakalım. Yani Tap Gıda'dan daha mı fazla kar elde etmiş? Ülker'den daha mı fazla kar elde etmiş? Ki bunların defter değeri iki arkadaşlar. Coca-Cola'nın, Tap Gıda'nın, Ülker nerede? Evet. Bakın Coca-Cola, Tap Gıda, yani yok burada diğerleri de var. Ülker'i bir türlü göremedik. Evet. Neyse, Ülker'i göremedik. Şimdi Coca-Cola'ya bakalım. Bakın arkadaşlar, Coca-Cola gıda şirketlerin devi on dört milyar kar elde etmiş. Bakın on dört milyar kar elde eden şirket, on dört milyar kar elde eden şirketin defter değeri, e, defter değeri nerede bu ya? Bazen donuyor bu. Evet. on dört milyar defter değeri muhte-, bunun kaçtı? Orada gördük. iki civarındaydı. Neyse. Ee, aynı şekilde bir buçuk milyar kar elde eden Tap Gıda'nın defter değeri iki buçuklardayken nasıl oluyor da dört yüz milyon kar elde eden şirketin defter değeri beş buçuk altı oluyor? Nasıl oluyor da bunlardan iki buçuk üç kat daha pahalıya satılıyor? Ve burada elli iki lira olması gerekiyor diyor. Hayır, elli iki lira olması gerekmiyor. Bence bu şirketin, e, halka arz fiyatının on lira olması gerekiyor. Hak ettiği fiyat on lira. Ama bize kırk liraya satılıyor. Bunun üstünde bir de elli iki lira olması. Ya bu fiyat tespit raporu neye göre hazırlanıyor? Gerçekten merak ediyorum. Ya bu fiyat tespit raporlarını hiç beğenmiyorum. Bence bu fiyat tespit raporlarının, e, daha böyle objektif olması lazım. Pahalıysa pahalı denmesi lazım. Yatırımcının ona göre, e, hesap kitap yapması gerekiyor. Bence bu halka arz son derece pahalı bir halka arz. Burada da şirketi görüyorsunuz zaten. İşte otuz yıllık tecrübe, üç tane tesisi, hepsinde ipotek var söylemiştik. E, üretim, e, yıllık yedi yüz yirmi beş bin ton üretim kapasitesi var. doksan ülkeye ihracat, hububat, bakliyat üretiyor. Bu da ihracat ettiği ülkeler. E, Türkiye'nin modern bakliyat hububat tesisi olma özelliğini taşıdıklarını iddia etmişler. Bunlar da diğer tesisleri. Şimdi arkadaşlar, halka arzlara biliyorsun katılım düştü. Son görüşlerimizi söyleyelim. Özellikle Çağdaş Cam, e, üç tavan, e, iki tavan yaptı. üçüncü tavan yaptı ve sonra bozuldu gitti. Diğer Sümer Varlık bir tavan yaptı. İkincisi de zaten direkt gümledi. Yani halka arzla ilgiler son derece düşük maalesef. Böyle bir zamanda dikkatli olmamız gerekiyor. O yüzden ben bu halka arzın çok pahalı, e, arz edildiği için şüpheli yaklaşıyorum. Yani katılıp katılmamak, e, size kalmış. Yani ben kesinlikle gönül rahatlığıyla katılırım diyemiyorum. E, katılıp katılmayacağımı açıkçası biraz talebe göre değerlendirip ona göre kararımı vereceğim. Katılım sayılarına bakacağım. Eğer yeterli talep gelirse katılmayı düşüneceğim. Ama yok, yeterli talep gelmezse bu halka arza katılmayacağım. Zaten uzun vade kesinlikle bu fiyatlardan tutmak delilik bana göre. Orta uzun vade tutacağım bir hisse olmaz. Onca güzel beleş gıda hissesi varken neden bu fiyatlardan bu hisseyi alayım? Beni dinlediği için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.